Kalmış herhalde ama burada.
Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. Tekrardan yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle annemin biraz patlıcanları var. Şunları doğrayıp da yapacağız. Şöyle bir kenara koyduk bunları. Şunları da İmam Bayıldı gibi kızım dedi. Buzluğuna dedi çok fazla koyamadım dedi bu sene dedi. Toplamış koymuş anacığım böyle. Şimdi bunları İmam Bayıldı gibi yapacağız. Kızartacağız. Difrize koyacağız. Sen koy annem yağını. Kızara dursun. Ben bunları hemen 2 dakikada soyayım. Şöyle patlıcanlar oldukça oldukça bu şekilde. Annem yapıp yapıp koyuyor.
Kış hazırlığı.
Kış hazırlığı da aynen. Şöyle şuralarını alayım. Bunları İmam Bayıldı gibi, karnıyarık gibi yapalım diye öyle bütün koyacağız. Bütün kızartacağız.
Bizim bu ocak niye öyle oluyor bilmem anne.
Kapat annem bak şunları yap. Heh.
Yok ya şey değil ya.
Ney baba?
Şeyi yak. Hem çalıştır hem orada şey.
Her zaman mı onunla yakacağız mı?
Ha, biraz şey yanıyor.
Ha.
Onun sanırım çakmağında bir problem var baba da.
Herhalde.
Hı. Şimdi şöyle patlıcanları hemen soyuvereceğim ben. Bunları atalım kızartmaya. Sen de şunları doğra anne. Gel. İki yerden ediverelim. Gel anne. Şimdi az sonra ablamın yanına gideceğiz de. Bundan şunları da yapalım, bitirelim. Ondan sonra ablamın yanına gidelim dedik. Ablam da markette.
Geldi mi onlar mı?
Yağımız ısınıversin. Şöyle deliverelim. Patlamaz. Soyduğum için çok patlamaz zaten. Soymasam patlar da yine de şöyle deleyim bir iki tane. Bir tanesini almadı. Neyse onu da öbür günlerin içine koyalım.
Değil
Bunları bütün bütün yapacağız. Şimdi şunu da kızartalım bütün.
O yeter zaten annem o.
Heh?
Bir şeylik olur o. Bize o yeter baba.
Öyle mi? Yeter mi 4 tane?
Ha.
Tamam. Tamam, öbür gün de doğrarız o zaman. Sen nasıl istiyorsun öyle.
Bir de şöyle küp küp kızartalım koyalım diyoruz. İşte patlıcanları annem topladıkça dolaba koymuş böyle. Topladıkça dolaba koymuş.
Geçiyor bir gün.
Oldukça.
Geçiyor diyen ondan edelim diyen ama.
<laughs>
İyileştiğin ille yeni senesi, kışı.
Öyle. Şimdi tarladan şeyleri kaldırmadan annem seneyi düşünüyor mesela. Hemen dibindeki tohumları ayırır. Mesela biz de domates toplayacağımız zaman dip tarafındaki domatesler eğer ki kırmızı ve güzelse almayız hiç. Onları seneye tohum olarak kalır onlar. Aynı patlıcanlar da öyledir. Patlıcan da dip kısmının tohumu kalıyor değil mi anne? Dibinin başından kalsa olur mu tepeden?
Hı. İlk dökününden koyarız.
İlk dökkünü. İlk dökkünlerinin tohumluğunu alır annem her zaman.
Hı.
O yüzden alt kısımlarının güzellerini hiç şey yapmayız. Almayız yani, muhakkak tohumluk kalır. Şu şekilde biraz patlıcanın büyükmüş, yuvarlak doğrayacaktım ama şöyle iki ay şeklinde, yarım ay şeklinde doğrayacağım. Yine zeytin zamanı falan geldik miydi tarlada hazır yemek olur değil mi anne?
Ha, konserve de yaptık bu sene. Domates çok yaptık bu sene mi?
Ha, domatesimiz bayağı var. İki defa yaptık.
Ha, çok yaptık.
Hiç sevmediğim şey bu ama <laughs> mecburen şimdi patlayacak bu. Muhakkak patlıcanları kızartırken muhakkak patlama yapıyor. Şu patlıcanlarımı şöyle bir güzel doğrayıvereyim. Ağzını kapatsam da şey olacak. Buharıyla yine patlayacak.
Onu etsen yeter annem belki.
Hı?
Onu da etsen bir defa olmaz mı?
Bir defalık mı?
Bir seferlik etsen.
Tamam, onu da edeceğim. Etmeyeyim mi?
Bir seferlik gideyim diyeyim tafada öyle olmuyor mu öyle?
Ha.
Ende de tazecik güzel.
Yapayım mı bunu da?
Yap yap ver onu da yap.
İşte soydum ya zaten.
Ha. Oo, abanım çok geçiyor ya.
Çekil. Çekil bakayım sen. Ver bana.
Sen de buradan çok çıkıyor.
İşte patlıcanların hiç sevmediğim şey bu. İş yerinde pişirirken de böyle bir kızartma yapayım. Böyle patlıcanları hani karnıyarık yapayım. Muhakkak o ocağın her yeri batar.
Abu değil ama.
Çok sürüyor.
Dışarıda gitmeliymişsin be.
Dışarıda yapmak lazımdı da. İşte neyse gari.
Neyse.
Orada güneş gelince.
Bir dahakine ben dışarıda giderim ama.
Hı.
Kapak da kapatamıyorum. Kapak kapanınca daha çok coşuyor. Yağ diyor, daha çok çatır çatır oluyor. Ben mesela iş yerimden biraz 2 ay falan bayağı şu yanıklarım geçtiydi ama şu bir aydır tekrardır <laughs> yine yanmaya başladı her yerlerim.
Evet.
Yani kollarımda falan hala yağ izlerim. Fırın işinden sonra fırında daha çok şey olur, çocukların beslenmesi olduğu için. Artık her yerlerim yanık olur benim. Çok yapıyorum. Aceleyle. Bomba gibi patlıyor vallahi. Islak da değildi patlıcanlar ama illaki patlıyor. Geri git hemen sen. Geri git yani. Ben alışığım.
Allah korusun anne.
Allah yakmasın ya Rabbim. Allah'ım sen yakma.
Allah yakma ya Rabbi.
Şimdi patlıcanlarımı bir güzel kızartayım. Ondan sonra şu diğer patlıcanlarımı kızartacağım arkadaşlar. Sanırım 2 poşet olur anneme. Anneme 2 yemek falan olur aşağı yukarı.
Olur olur. Olur olur.
Böyle hazır yemek olur. Şöyle patlıcanlarımız artık kızardı. Şu biraz daha pişebilir de. Şimdi gayet yumuşadı o da. Şimdi şöyle patlıcanları alalım. Bunu da alalım. Bu da yumuşamış. Şimdi diğer patlıcanlarımı koyacağım. Şöyle birazcık da tuz atalım. Biraz daha yağını koyalım artık <laughs> yağını diğer patlıcanlar çekti. Birazcık şöyle yağ koyalım. Şöyle kenarında bir ısıtayım. Önce ısıtmam lazım diye yağı. Aceleyle artık. Bunlar da kızarsın. Kızardı. Şöyle hemen tepsimin kenarına döküyorum. Zaten yağı kalmadı çok fazla. Patlıcanların hepsini çekti. Birazcık daha yağ koyacağım. Diğer patlıcanlarım için. Bunlara da tuz atmıştım.
Şimdi bu patlıcanlarımı da kızartacağım. Ondan sonra soğumaya bırakırız. Şimdi şu şekilde patlıcanlarımın hepsini kızarttım arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra şöyle buzluk poşetlerine katıp difrizimize atacağız. Şimdi arkadaşlar şu şekilde artık patlıcanlarımızı şöyle şöyle koyacağım poşete. Bunları poşete katacağım. Bu şekilde. Şöyle bir düğüm atayım hatta küçücük. Evet. Bunları bu şekilde katacağım. Şunları da hemen şöyle hızlıca elimle katıvereceğim. Annem dediğim gibi bu şekilde yavaş yavaş yapıyor canlar. Bu biraz fazla gitti. Şöyle bir tane daha patlıcan olsaymış tam denk gelecekmiş. Evet. Bu şekilde patlıcanlarımızı kattık arkadaşlar. Bu videom da böyle olsun sevgili takipçilerim. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.